Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve tezvicul abdi vel emeti bi gayri izni mevlahuma mevkufun. Yani kölenin ve cariyenin efendisinin izni olmadan bunların evlendirilmesi veya bunların evlenmesi de diyebiliriz. Ee, neye bağlıdır? Mevlasının iznine bağlıdır. İn ecazehu el mevla caze. Eğer onaylarsa akit gerçekleşmiş olur. Ve in reddehu batale. Eğer <clears throat> efendisi kabul etmezse e, bu akdin herhangi bir hükmü yoktur. Ve kezalike lev zevvece raculun imra'eten bi gayri ridaha. Bir adam, adam dediğimiz tabii şey yani <clears throat> yani o kadının e, yakınlarından biri olmayacak değil mi? Yukarıda çünkü e, velisi falan değil. Yani bir adam kalktı bir bayanı ne yapmış? Evlendirmiş ancak bayanın rızası yok. Ev raculen bi gayri ridahu ve bir adam kalkmış başka bir adamı rızası olmaksızın evlendirmiş gıyabında. Evet.
O da şeydir yani Seydam. Ee, aynı yukarıdaki gibidir. Yani yine o, o kişilerin izinlerine bağlı mevkuf yani.
O da ne değildir? Yani eğer onaylarlarsa geçerlidir, onaylamazlarsa batıldır.
Hı hı. Evet ona evet,
Ve yecuzu li ibnil ammi, amca oğlu için caizdir. En yüzevvice binte ammihi min nefsihi. Ee, kendi yani amcasının kızını ne yapabilir? Kendisiyle evlendirebilir.
bilir. Bu yani o kızın velisinin olmadığı durumda mı yoksa velisi varken de bunu yapabilir mi? Mesela kızın babası yani amcası hayattayken.
Yani eğer yani konunun akışına göre gidersek sanki e, kızın rızası olmasa da bu akrabalık şeyinden dolayı adam direktmen amcasının kızını kendisiyle ne yapabilir? Evlendirebilir. O anlaşılıyor. Ancak tabii burası metindir.
Yani şey olarak sordum Selam, velayet olarak.
Şerhlere bakılmak
Şimdi bu kızın babası hayatta olsa yani bu çocuğun amcası o zaman evlendirebilir mi?
bakın hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. Sadece konu ne? Konu yani sen amcanın kızını ne yapabilirsin?
Hmm.
Kendinle evlendirebilirsin. Öyle diyor.
Mutlak olarak yani.
Evet, evet ama yani şerhlere bakmak lazım. Çünkü eğer kızın rızası yoksa zaten e, günümüzde zaten bu mümkün değil.
Yani kitapta bu geçiyor. Ben de seni bu kitaba dayanaraktan evlendiriyorum. <laughs> O geçmişte kaldı yani, tamam mı Yasin? Ya öyle bir şey yapmaya kalk, kalkma yani, tamam mı?
Evet. Tamam.
Ve izâ ezinetil mer'etu lirraculin, bir kadın bir adama en yüzevviceha min nefsihi, yani beni kendinle ne yapabilirsin? Evlendirebilirsin. Sana izin veriyorum derse fe akkade bi hadreti şahideyni caze, ve adam da giderse bu akdi iki şahidin huzurunda gerçekleştirirse bu akit e, caizdir ve gerçekleşmiş olur. Ve izâ damine el veliyyu el mehre lil mer'eti sahha damanuhu. Yani kalktık bir çifti evlendirdik. Velisi gelin hanıma dedi ki mehrin <clears throat> mehrini ben vereceğim derse e, bu olay, bunun velinin söylemiş olduğu söz bağlayıcıdır. İleride eğer bir problem yaşanırsa veliden ne yapar? Kadın mehrini alabilir. Velil mer'eti el hiyaru fi mutalebeti zevciha ev veliyyiha. Kadın için şöyle bir muhayyerlik vardır. İsterse kocasından talep eder veya velisinden de ne yapabilir? Talep edebilir. Ve in farraqa el qadi beyne zevceyni fi'n nikahi el fasidi kable duhuli. Bir çift fasıt bir nikahla evlenmişler ama daha zifafa girmemişler. Ee, ve nikah fasıt, yani herhangi bir şeyden dolayı bu mesele kadıya intikal ediyor, mahkemeye intikal ediyor. Mahkeme de bunları birbirinden ayırırsa fela mehre leha, bu kadın için ne yoktur? Mehir yoktur.
Yoktur.
Zaten fasıt bir nikahtır, artı bir de duhulda olmamış. Ve kezalike ba'del halveti, yani burada halve sahihe olsa da yine ne yoktur? Mehir yoktur.
Hı hı.
Ve in dakale biha, ama eğer zifafı zifafa gerdeğe girilmişse felaha mehru misliha, onun için neyi vardır?
Mehri misil vardır.
Mehri misil vardır.
Değil mi? Yani nikah fasit de olsa onu ne gibi kabul etmiyoruz Yasin? Zina gibi kabul
Hı hı. Etmiyoruz.
etmiyoruz. La yuzadu alel müsemma, ne kadar isimlendirilmişse, ne kadar belirlenmişse onu o verilecek. Ondan fazla ne yapılmayacak? Verilmeyecek.
Hı hı.
Ve aleyhe
Seydam şey burada burada şey ayrılıyor. Ee, yani halvet ve zifafı ayırmış. Daha öncekilerde bir değerlendiriyordu ya.
hı hı. Evet. Evet. Ve aleyha el iddetu, o ama bayanın ne yapması lazım? İddet beklemesi lazım. Ve yethbutu nesebu velediha minhu, eğer o sürede hamile olduğu anlaşılırsa nesep, e, çocuğun nesebi sabit olmuş olur. Ve mehru misliha yu'teberu bi ahavatiha ve ammatiha ve benati ammiha, yani mehri misli nasıl şey yapılır? Diğer ablaları veyahut da kardeşleri varsa veya işte teyzesinin, değil mi?
Yok, e, hala Seydam.
Hala mı?
Baba, ba- baba tarafı yani.
Eyvallah, o yoksa anne tarafı da şey yapılabilir, değerlendirebilir. Ve ammatiha ve benati ammiha.
Hı hı. Yani baba ve anne tarafını ayırıyor Seydam.
Evet. Hmm.
Yani halalar, amca kızları.
Halalarına bir de amca kızlarına göre ne yapılır?
Hı hı.
Değerlendirilir. Ve la yu'teberu bi ummiha.
Evet.
Allah. Annesine göre ne yapılmaz?
Değerlendirilmez.
Değerlendirilmez. Ee, ve haletiha, e, teyzesine göre ne yapılmaz?
Değerlendirilmez.
Değerlendirilmez. İzâ lem tekûnâ min kabiletiha. Ama o babasının kabilesinden değilse, ama babasının kendi kabilesindeyse onlara da ne yapılır?
Hı hı. Değilse. Hı hı.
İtibar
Evet, edilir.
edilir. Edilir. Eyvallah. Ve yu'teberu fi mehril misli, mehri misilde neye itibar edilir? En tetesava el mer'atani fis-sinni vel cemali vel iffeti vel mali vel akli vel dini vel beledi vel, evet,
Asır.
ne o? Hı?
Asır değil mi Seydam?
Vel asri, yani zaman olaraktan e, işte bu şeylere dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Yani yaş bakımında veyahut da güzellik bakımında, iffet bakımında ona denk olan Kadının mehrini buna ne yapacağız? Yansıtacağız.
Selam, yani bu saydıklarının hepsinde birden mi e, bir yaklaşık bir denklik şey yapılacak?
Yani ya aynısı olmaz ama ona diyelim ki en yakın, daha önce bir tane kız o kabileden e, evlenmiş, ona işte güzellik bakımından, ahlak bakımından, iffet bakımından en yakınını baz alırız, ona göre.
Hı hı. Yani, yani bu, bu saydığı şeylerin hepsini birden değerlendireceğiz.
Evet. Ve cuzu tezvicül evet emeti müslimeten kânet ev kitabiyeten e, cariye e, Müslümanla da ne yapılır?
Yok Selam, e, erkek tarafını söylemiyor mu?
Evlendi. Hı?
Yani bir erkek e, Müslüman cariyeyle de kitabi cariyeyle de evlenebilir ehli kitapla.
Bir dakika şimdi. Ve yecuzu caizdir. Ne? Tezvicül emeti. Yani cariyeyi evlendirmek caizdir. Ha, değil mi? Bu müslümeten kânet ev kitabiyeten. Yani bu şey e, <clears throat> cariye Müslüman da olabilir, ehli kitaptan da olabilir.
Bilir.
Tezviç diyor ama burada
Selam, or, orada muhtemelen bir problem var da ben o açıdan dedim. Yani burada anladığım kadarıyla kadını değil de erkeği kastediyor. Yani erkeğin evleneceği cariyenin Müslüman olup olmamasını kastediyor. Ama tabii ibareden sizin dediğiniz gibi anlaşılıyor.
yani burada maksat şey yani e, yani bir cariyemiz var. E, bu cariyemiz kitap ehlinden de olabilir.
Hı hı.
E, ne de olabilir? Müslüman da olabilir.
Evet. Ama mesela Müslüman Müslüman cariye bir gayrimüslime verilmez değil mi Seydam?
Müslüman bir cariye e, evet, eğer pazarda satılıyorsa yani gayrimüslim de alabilir, yani bir mal oldu.
Verilir mi? Hmm.
Burada e, şunu şey yapacağız Yasin. Yani bu ibarede e, Müslüman bir cariye var veya Yahudi veya da Hristiyan bir cariye var. Bununla evlenilebilir. Yani ne demek? Tabii bunu evlenecekse özgürleştirecek. Ondan sonra ne yapacak? Bununla evlenecek.
Evlenmek mi diyor yoksa sizin dediğiniz daha önce yani evlilik olmaksızın cimayı mı kastediyor?
Hı?
Yani burada
Yok tezvic burada. Tezvic diyor yani.
Selam ama daha önce de tezviç geçtiğinde siz öyle mana vermiştiniz ya. Hani cariye ve kölelerde. Yani bunu evlenmek değil de yani ilişki manasında vermiştiniz.
Orada nikahta geçerse yani burada e, orada yani onlarla birliktelik olur ama nikahsız. Ama burada yani şimdi bir e, cariye var.
Hı hı. Şey bir de Selam bir de şey zaten geçmişti. Sizin dediğiniz gibi mana versek e, yani ehli kitaptan hür kadınlarla evlenilebileceği daha evvelden geçmişti. Burada herhalde cariye olarak ilişkiyi kastediyor.
Yok zaten o o zaten problemsiz yani. E, yani sorunsuz bir şekilde zaten cariye ile kişi ne yapabilir? Cariyesiyle beraber olabilir.
Evet.
Eğer engeller yoksa, cariye mesela diyelim ki başka biriyle evli değilse, yani tabii o ilişkiye girmenin engelleri olmayacak. Kişi cariyesiyle zaten ne yapabilir? İlişkiye girebilir. Ama burada evlendirme, evlendirme yani kişinin evlenmesinden bahsediyor. Yani tezvicül emeti bi nefsihi mesela örnek. Ve da tezvicil emeti bi e, raculin ahar, yani burada onu başkasıyla evlendirebilir veya kendisiyle de ne yapabilir? Evlendirebilir ama işte nikahlı evlendirmek eğer kastediyorsak onu ne yapacak? Azat edecek. Yani zaten
Hı hı. Tamam Selam. Azat ettiğinde o zaten hür kadın olmuyor mu? Hür kadın olduğunda da ehli kitapla zaten evlenebilir.
tabii, tamam, onu söylüyor yani burada. Yani normal e, burada şey demiyor yani ve yecuzu cima'ul e, el veliyyi bi emetihi demiyor yani burada. Anlamadın galiba Yasin.
Yani aslında anladım da yani Selam netice itibariyle hür kadın da olsa cariye de olsa ehli kitapla nikah veya ilişki olabilir.
Yani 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 burada işte ne diyor? Yani cariye Müslüman da olsa, ehli kitap da olsa bununla kalkıp deyip ya bununla birisi kalkıp şöyle bir şey bilir ya bununla evlenilmez diyemez yani. Bununla da ne yapılabilir? Evlenilebilir.
Bilir.
Ve la yecuzu en yuzevvice emeten ala hurretin ama. Yani burada ne yapamaz?
Selam isterseniz e, kalabiliriz. Saat yedi oldu. Hatta yediyi geçti.
Tamam peki. Tamam inşallah.